Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz şirk sistemi, kapitalist sistemde yaşıyoruz. Kapitalist sistemde emniyet güçlerinin bir önemli kısmı ve akrabalık ilişkileri nasıl oluyor? Akrabalık ilişkilerinde kimse kimseyi düşünmediği gibi herkes kendi nefsini düşünüyor. Akraba akrabadan habersiz. Bir zulüm ortamında yaşıyoruz. Emniyet güçlerinin bir kısmı da kendi yaptıkları kanuna kendileri uymamaktadır. Örnek olarak ben psikiyatrik rahatsızlığım var. Psikiyatrik rahatsız olan insanlar bir suç işlerse bu hakim karşısına getirilir. Suçuna göre ya da o günkü hakimin değer yargısına göre hapse ya da hastaneye götürülür. Asla dövülmez.
Bunun böyle yazıkmış gibi giyinmemin sebebi vardı ondan. Hanımın yazlık evi var. Hanımla arama polisler girip ayırmaya çalışıyor. Başardı da. Ama tutup da bir hastayı kendi değer yargılarını yargılayıp dövmesi, beni bu şekilde sokması hiç doğru değildir. Diyeceksin ki sen de başvur hakkına. Nereden başvuracağım? Sağ ayağımın iki lifini de polis koparttı. Benim şikayetim var Allah'a. Benim bunlara, bu zulümlere karşı yapacağım tek bir şey var. Allah'a şikayet etmektir. Yani öbür gün savaş çıkacak diyorum. İran'la savaş çıkacak diyorum. 1980 yılından beri. Onlar bana yapsalar bile ben insan gibi, bir Müslüman gibi uyarıyorum. Sizin önünüzde tehlikeler var diyorum. Bu tehlikelere karşı tedbir alın dedim. Sadece sur yaptılar. 2 tane uçak yaptılar. Neymiş? İran'a değil, bütün dünyaya karşı meydan okuyor. Bunlar hamasiyet programları. Hamasiyet değil, gerçekçi olmak gerekir. Eğer İran saldırırsa toprakların hepsini gider. Çaresi de o askeriyenin önemli bir kısım silahlarının toprak altına gömülmesidir. Neden? Eğer vatan giderse oradan alıp tekrar savunma geçmesi. Ama polisler böyle yaparsa, ben polisim, istediğimi yaparım derse ya da emniyet amirleri ben ona vasiyet koyacağım duracağım diye bir takım şeylere girişirse, benim kimsem yok diye ezerse, Allah var, Allah. Onu hakkından Allah alır. İster vasiyet koysunlar, ister koymasınlar. Çınarcık'ta esrar içmeyen kimse yok. Benim evliliğimle uğraşanlara onlarla uğraşsınlar. Allah birdir.
Allah birdir demek, hiç kimseye baş eğmemek demektir. Bu demektir ki onların yaptıkları kanunlara uymayacağız. Uyacağız. Nasıl bizim kanunlarımıza onların uymasını istiyorsak biz onlara uyacağız. Ama onlar bana saldırıyor. Bacağımın lifini koparttı. Bu ne? Ben ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ben ona vurdum mu, kırdım mı, döktüm mü? Ben kaynanamı vurur gibi görmüş de, vurmuş da o da hıncını almış. O zaman kanuna ne gerek var? Kanun güçlerine ne gerek var? Herkes birbirinin hıncını alacaksa. Bakın bunlar polis emeklisinin yaptığı şeyler. Siyasetçi kayınbiraderim de ayrı bir olay. İki lifini de sağ ayağımın o kopartmıştı. Özür dileseler ne olur? Şimdi birkaç ay içinde İran'a savaş kopacak. Koptuğu zaman görürsünüz. Ben ihanet etmeyeceğim. İhanet edenler olacak. Ne dayanarak söylüyorum. Başka filmlere bakar. Öyle karar verirsiniz. Bu deli saçması falan isteyen desin, istemeyen demesin. Bana o Yavuz Bey ne dedi biliyor musunuz? Sen deli diyerekten istediğini yapacağını zannediyorsun. Ben hiçbir zaman deliyle sığınmadım. Ben kendi isteğimle hastaneye başvurdum ve daha olumlu olması için yaptım. Ama onlar beni dövüyor. Vuruyor, kırıyor. Bu mu adalet? Adalet buysa benim de bağırmaya hakkım var. Benim de isyan etmeye hakkım var. Ben vuranlara karşı vurmuyorsam benim de bir tepkim olacaktır. Ben de bu tepkiyi burada veriyorum. İsteyen istediğini kötülüğü yapsın. İsterse öldürsün. Bana meydan dayağı attı. Daha başka bir şey daha var. Göstereyim. Aylıktan 1900 lira para kaldı. 1900 lira para kaldı. Bu Yavuz Bey'in yaptığı marifetlerden dolayı şurası koptu.
Bir de bir taksi parası çıktı. Ben kimseden dilenmem ben. Kimseden istemem. Ben ilahiyatçıyım. İlahiyat ön lisansı okuyup bitirmek üzereyim. Sadece 6 ders gibi kaldı. Benim kimseye eyvallahım yok. Allah dışında kimseye boyun eğmem. Ama kanunlara uymamın nedeni de bizim kanunlarımız geldiği zaman onların da uyması içindir. Ama uyacağız diyerekten de hep dayak yersek olmaz. İstediği gibi yaz, çiz, at imza, attığın imzayı olsun bitsin. Fotoğraf çek, istediği gibi delili karsın, olsun, olmaz. Bu kadar ziyanlara, ziyabillere karşı ben taş attım mı camlara? Attım. Kapı kırdım mı? Kırdım. Bunu, peki taşın cam ve çerçevenin maliyeti ile benim bunun maliyeti farklı değil mi? Bunun maliyetini kim ödeyecek? Sağ ayağımın lifini kopartmışlar. Onun ayağımın lifinin değeri kaç para? Beni tahrik ettikleri için yaptım. Keşke yapmasaydım. Ben de bu kabahat. Bana ne kadar kötülük yaparlarsa yapsınlar. Kolay kolay biz bir karşılık vermiyordum. Şimdi bu duruma geldim. Allah affetsin. Ben zalim miyim? Siz karar verin. Bana yaptıkları kalmadı. Ben esrar içmem, eroin içmem, alkol kullanmıyorum. Ben acayip uyuşturucu tipte ilaçlar almıyorum. Yasak ve günah. Ne istiyorsunuz benden? Benim canımı istiyorsunuz, alın. Daha fazlası istiyorsunuz, onu yapın. Ne gibi kötülükler yapmak istiyorsunuz, yapın. Ben fikrimi savunuyorum diye bana düşmanlık yapacaksınız, yapın. Ama beni benle bırakın. Benim aile birliğime doktorum, psikiyatri koçum karışır. Polis karışamaz. Sosyal düzeni bozuyor derseniz esrar keşler bozmuyor. Eroin keşfler bozmuyor. Hırsızlar bozmuyor. İki hasta insan bozuyorsa bozulsun bu dünya.
Biz şirk sistemi, kapitalist sistemde yaşıyoruz. Kapitalist sistemde sığınlar, psikiyatrik rahatsız olan insanlar, önünüzde tehlikeler var diyor. Bu tehlikelere karşı tedbir alın dedim. Size hakkından Allah alır. İster vasiyet koysunlar. Onlar bana saldırıyor. Bacağımın lifini koparttı. Bu ne? Ben ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ben ona vurdum mu, kırdım mı, döktüm. Bakın bunlar polis emeklisi. İran'a savaş kopacak. Başka filmlere bakar. Öyle karar verirsiniz. Olması için yaptım. Ama onlar beni dövüyor. Vuruyor, kırıyor. Bu mu adalet? Adalet buysa benim de var attı. Daha başka bir şey daha var. Göstereyim.